Merhaba. Ne bu?
Beynine bir tel sokmamız için gereken onay formu. Hastane böyle gereksiz işlemler için bu formların imzalatılmasını önemsiyor.
Gereksizse niye yapıyorsunuz? Boş vaktiniz mi çok?
Çünkü ruhsal problemlerin var. Cushing'i geliştirebilmek için kendine ACTH enjekte ettin.
Ben önlüğü falan görünce seni doktor sanmıştım. Sen senarist misin?
Bunu ilgi görebilmek için yaptığını biliyorum ben. Ve bugüne kadar da işe yaramış belli ki.
Okey. Başka bir doktorla görüşmek istiyorum.
Ne oldu? İstediğini alamadın mı? Daha şefkatli biri falan mı lazım? Ne istiyorsun tam?
Şefkate gerek yok tatlım. Senin kadar şirret olmasın yeter.
İmzala bakalım şunu. Bu arada dua et de kendine ne enjekte ettiysen etkisi hemen geçmesin. Yoksa yapacağımız işlem çok da hoşuna gitmeyebilir. Hadi bakalım.
Hasta stres testine hazırmış.
Psikolojik problemleri olan bir hastaya manasız testler yapıyoruz. İnanamıyorum.
Tamam Zeynep, anladık.
Efendim?
Efendim? Bu mümkün değil yani manasız bir şey söylüyorsunuz. Tekrar kontrol eder misiniz lütfen? Peki. Şimdi stres testini ertelememiz gerek çünkü hastanın...
Turuncu muymuş?
Evet, nereden biliyorsun?
Çünkü rifampisinin böyle etkileri var.
Bir de hasta antibiyotik kullanmıyor ki.
Ama yakalanacağını hisseden bir Munchausen hastası üzerinde tehlikeli, nöbetlere neden olabilir yazılı etiket olan haplardan mutlaka birkaç tane alır.
Hapları nereden bulur?
Bilmem. Belki de birileri şans eseri odasına bırakmıştır.
Bir dakika, sen şimdi bir hastaya tuzak mı kurdun Zeynep? Sana inanamıyorum. Yani haklı çıkacağım diye şu yaptıklarına bak. Kendimi ispat edeceğim diye iyice kontrolden çıktın.
Kadın yalan söylüyor. Munchausen sendromu. Bunları kendi kendine yaptı.
Münchhausen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.